Evet değerli arkadaşlar, Mudurnu'da hemen Yıldırım Beyazıt Camisi'nin alt tarafındaki Yıldırım Beyazıt Hamamı'nın tam önündeyim. Hamam yeni restore edilmiş. Güzel kiremitlerle üstü kapatılmış. Moloz taşlarla inşa edilmiş. <clears throat> Evet, Yıldırım Beyazıt Hamamı erkekler kısmı giriş kapısı üzerindeki kitabe ve vakfiye özetine göre 784 yani 1382 yılında yapılmış. Camiden yaklaşık 8 yıl sonra yapılmış. Duvarlar moloz taştandır. <clears throat> Böyle yoldan merdivenlerle hamamın avlusuna iniliyor. Hemen hamam kapısının önünde bir kümes var. Kümeste çok sayıda civciv var. Evet, hamamın orijinal giriş kapısı. Kitabeyi okuyamıyoruz ama bir kitabesi var. Yanına mermerler eklenmiş. Evet. Hamamın kapısı kapalı. Buradan camdan gösterebildiğim kadar göstermeye çalışayım. Evet, girişte bir havuzlu soyunmalık ahşap soyunma odalarının bulunduğu bölüm var. Bu bölümden yan tarafa göbek taşı ve işte keselenme yerlerinin bölümüne geçiş olabilir. Evet. Mudurnu'dan Yıldırım Beyazıt Hamamı'ndan hepinize hoşça kalın.